Bunu da Honda Civic severler için çekelim arkadaşlar. Güzel bir Honda Civic ve iki bin on üç model bu Honda Civic Elegance full paketi, sunroofu var bu aracın. yüz seksen beş binde araçta değişen yok mu abi?
Değişen yok. Bir sök tak var.
Bir tane söktak varmış. Kaç parça abi?
Altı parça.
altı parça boya varmış. Aracın kasası diri duruyor. Şöyle etiketini gösteriyorum.
altı bin lira hasar kaydı var.
Hasar kaydı da altı bin T L arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. İçini de göstereceğim. Otomatik, onu da söyleyelim arkadaşlar. İçine bakmadan önce arka kısmı bu şekilde bu aracın ve Honda Civic içi bu şekilde otomatik iki bin on üç model. Abi bu benzinli değil mi?
Benzin L P G.
Be-, benzin L P G bir altı mı? bir altı benzin L P G'li. Fiyatını da soracağız. Etikette yazmıyor ama ne kadar abi?
sekiz yüz yirmi beş.
sekiz yüz yirmi beş bin T L bu Honda Civic'in fiyatı arkadaşlar. Yine ticari araç arayanlar için de bu aracı çekiyorum. iki bin altı model Renault Kangoo. Satan abimiz, sizi hep izliyorduk. Bugün de biz satmaya getirdik. Bir de onunkini çekelim. Bu defa da kendi arabasını görsün ekranlarda. Aracın full orijinal diyor değil mi abim?
Evet, doğrudur.
Full orijinal Renault Kangoo, kilometre iki yüz otuz iki binde. Bunlar abi bir beş bir altı ne oluyor?
bir beş dizel Multix.
bir beş dizel Multix diye geçiyormuş arkadaşlar. Ticari araç isteyenler için bu aracı çekiyorum. Ve etiketi burada. Şu etiketten ulaşım sağlayabilirsiniz. Fiyatını da üzerinde yazmış güzelce. Bu araca üç yüz elli bin T L istiyor satan abimiz. Kangoo'nun içini de merak ediyorsanız arkadaşlar hemen göstereceğim. Gri renkli, güzel. Kasası güzel duruyor arkadaşlar. Diri duruyor, onu söyleyebilirim. Ve araç bu şekilde gördüğünüz gibi. Koltukları deforme olmamış arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Tabii ki lekeler var ama onlar lekeler yıkanarak çek-, çıkar bence.
Tabii tabii.
Güzel arkadaşlar. Bence iki bin altı model bir araç için temiz bir araç. Onu söyleyebilirim. Fiyatını da bir daha hatırlatalım arkadaşlar. Bu araca üç yüz elli bin T L istiyorlar. Bir tane de Tempra var burada arkadaşlar. Bu araç da bin dokuz yüz doksan iki model Tempra S X A ve kilometresi kaç abi? Üç, üç yüz binde üç bin yazmışsın.
üç yüz bin değil mi?
Aynen.
üç yüz bin de arkadaşlar ve etiketini gösteriyorum. dört cam otomatik mi abi dedin?
Dört cam otomatik, merkezi kilit.
Merkezi kilit, muayenesi yeni.
Muayene yeni. Tüp tankı yeni, elektrik aksamı komple yeni.
Satan abimizi duydunuz ve aracına da yüz doksan bin T L istiyor. Burada da yine Ankara'da tutulan bir araç. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Opel Astra H kasa. Şunu gösterelim arkadaşlar. iki bin on üç model bu araç. Opel Astra H Essentia Comfort diyor. Paketi arkadaşlar. Bu kilometresi yüz otuz dört binde. Araçta değişen yokmuş değil mi abi? Boya da yok. Kilometresi de düşük bu aracın. Ve böyle bir araç arıyorsanız etiketini de burada gösteriyorum. Bu etiketten araç sahibine ulaşabilirsiniz. yüz otuz dört bin, fiyat ise altı yüz seksen bin. Hüseyin abi nasılsın?
Ya ne yapayım, iyi meşhur etmişsiniz beni ha. Vallahi sağ ol.
Hüseyin abi meşhur oldu.
Vallahi meşhur.
TikTok'taki videom bir milyon mu izledi? bir milyonu geçti. bir, bir milyon, bir milyon.
sekiz milyon kişi izliyor ha.
sekiz yüz bin değil. Çekirdek fiyatlarında düşüş var mı abi?
Yok abi fırla yüz yirmi liramış kilosu. Kilosu.
Çekirdek fiyatlarında da düşüş yok. Biz Opel Astra'yı göstermeye devam ediyoruz. Ve bu düşük kilometreli aracın içini gösterelim arkadaşlar. Araç manuel. Bu aracın içini merak edenler için çektim ve ya da hiç görmeyenler için de çektik. Arka kısmı da bu şekilde. Araç bir altı benzin L P G'li. Bu Opel Astra, beyaz renkli Opel Astra. Fiyatını da bir daha söylüyorum. Ankara'daki açık otopazarında bu araç için altı yüz seksen bin T L istiyor satan abimiz. Burada da bir tane Doğan var. Doğan'ı soran çok var. Onu da çekelim onlar için. iki bin model Doğan bir altı T E ve etiketini çekiyorum arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz bu Doğan için. Fiyatı da bu otopazarında iki yüz altmış bin T L arkadaşlar. Hemen Doğan'ın yanında bir tane daha Tempra var. Bu aracın özelliklerini de söyleyelim. bin dokuz yüz doksan üç model bir altı Tempra S X ve etiketini de gösterelim arkadaşlar size. Etiketi bu şekilde. Hemen Tempra'nın fiyatını da soralım satan abimize. Ne kadar diyorsun abi?
yüz yetmiş beş.
Ve Tempra'yı satan abimiz aracı için yüz
İki çamurluğu değişik, başka değişik yok.
yetmiş beş bin T L istiyor. yüz yetmiş beş bin T L. Araçta sadece iki çamurluk değişikmiş. Başka bir sıkıntısı yokmuş.
Yok.
Tempra'yı da sizinle paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, burada da bir tane Ford Focus bir var. Bu Ford Focus bir Station Wagon ve araç iki bin model Kilometresi üç yüz yetmiş dört bin, gri renkli bir araç. Sizinle paylaşalım. Araçta değişen var mı abi? Sol çamurluk değişmiş arkadaşlar. Biraz güneş yanığı var. Hani onu sizinle paylaşalım ve etiketini de göstereceğim size. Etiketi burada. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu Station Wagon Ford Focus bir için de üç yüz altmış beş bin T L istiyorlar. Burada da bir tane Linea var arkadaşlar. Gri renkli bir Linea. Araç iki bin on dört model. bir üç Multijet ve Euro beş motor diye not almış satan abimiz. Manuel herhalde, değil mi abi? Araç manuel ve etiketini size göstereceğim. Etiket Linea'nın etiketini de sizinle paylaşalım arkadaşlar. Bu etiketten ulaşıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şurada etiketi bu şekilde arkadaşlar. Linea iki yüz yetmiş binde değişensiz ve fiyatını da sizin için paylaşıyorum. Fiyatı ne kadar abi? Ne kadardı fiyat? dört yüz kırk bin T L pazarlıklı fiyat Linea'nın fiyatı. Gri renkli Opel Astra arkadaşlar, iki bin dört model Enjoy. Bu araç otomatik, onu söyleyelim. iki yüz altmış bin kilometrede hatasız, bakımları yeni yapılmış otomatik bir Opel Astra. Hemen merak edenler için de şöyle içini gösteriyorum arkadaşlar. İçi bu şekilde. Opel Astra'nın arka tarafını da çekiyoruz. bir altı benzin L P G'li Opel Astra'nın arka kısmı da bu şekilde ve bu otomatik Opel Astra'ya dört yüz elli bin T L istiyorlar Ankara'daki açık otopazarında. Burada da küçük araç isteyenler için bir araç var. iki bin altı model bir üç dizel Opel Corsa bu araç. Klima A B S full diye not yazmış satan abimiz. iki yüz yetmiş sekiz binde bu araç. Muayene yeni. Bu aracın tramer kaydı yokmuş. Hasar kaydı yok arkadaşlar. Etiketini de sizin için paylaşıyorum. iki bin altı model Opel Corsa manuel, onu söyleyelim. Fiyatını bir daha sorayım, aklımda kalmadı söyledi ama kaç abi? üç yüz, üç yüz, üç yüz elli beş bin T L bu haftaya özelmiş. Tabii ki arkadaşlar biz videonun başında tarihi söylüyoruz. Bugün bir Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü Yani bu söylediğimiz rakamlar bu haftaki satışlar için geçerlidir. Hani en azından sonra videoyu gördüyseniz satan abilerimizi darlamayın. Tabii ki o onların tercihi, aracını kaça satmak istiyorlarsa tabii kendileri satabilir. üç yüz elli beş bin T L Opel Corsa'nın fiyatı. Evet arkadaşlar, bugünlük otopazar turumuzu tamamladık ve bugün biraz erken geldim normale göre. Şu an saat dokuz buçuk, ona yaklaşıyor. Geldiğimde şu sıra dolmuştu ve dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. on gibi falan otopazarı dolar gibi bir yarım saat içinde buranın tamamı dolacak diye burada özellikle buraya gelen arkadaşlarımız söylüyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Otopazarı videolarıyla her hafta karşınızdayız. Bu kanalda bizi ilk defa gördüyseniz lütfen abone olun ki ve bildirimleri açın ki video paylaştığımızda bildirim telefonunuza veya tablet, televizyonunuza her yere gelsin. Siz de paylaştığımız videolardan haberdar olmuş olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.